Levent Bey.
Selo.
Ne oluyor ya? Hey.
Geliyor musun?
Geliyor geliyor, benimki geliyor mu?
Ha, geliyor. Selo 2 dakika bekle, hemen başlama.
Evet. Az önceki, bir önceki videoda izlediğiniz Arizona Kertenkelesi Levent Bey şu an lobimizde.
<laughs>
Bir önceki videoda izlemiş olduğumuz.
Videoya mı aldı?
Evet.
Videoya mı aldı?
Evet. Yılanlama taktiği, Kar 98 kullanması, Optimus'u harekete geçirmeye çalışmasını yapan bütün arkadaş işte bu gördüğünüz Levent Bey.
He? Geliyorum, sen bekle.
Hadi. Şu an kendilerini bekliyoruz. Arizona Kertenkelesi. Ne yok? Onun çantası. Hayalet Casper'ın resmi süsleme yapmış. Bir gözünde dürbün var, bir gözünde gözlük gibi bir şey, ne bileyim cam koymuş. Tam bir kertenkele karakteri, tepesinde de pervane var. Nereye gidiyorum şurada dur. Levent Bey. Bu da bizden tabii. Altında gördüğümüz gibi SLCN yazıyor. Elit üyemizde. Levent Bey. Hadi be, nereye gitti bu? Hey! Mr. Fister Levent Bey. Olabilir. Nescafe. Levent Bey.
Levent Bey. Evet.
Selo.
Ha. Sesin gelmiyordu lan.
Nasıl oynadım ama?
10 numara.
Nasıl? Daha girmediydi oyuna. Nasıl oynadım ama?
Let's fight together. I won my last match.
Tam bir Arizona kertenkelesi.
<laughs>
Kıyafette o kaskını niye çıkardın lan? Sen?
Katkı, katkı kendi çıkarıyor ya Selo.
Aga bunlar etkinliğe gidiyor. Etkinliğe gidelim. 3 numara.
Hadi gidelim be.
Alper Yiğit'le. <coughs>
Oo, bayağı adam var.
Bu önemli değil ya.
Evet.
Oh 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 oh, dökülen dökülen adamlar geliyor. Dayı benim çatının başına mı indirmeyi planlıyorsun? Nereye gidiyorsun Allah için? Düş düş. Sen ne düşmüyorsun orada?
Öldün mü lan?
Ha böyle bir tarafa geldim. Adamın üstüne düştüm, ne öreyim? Silah yok, bir şey yok.
Help!
Benim buraya gelme ha, ben çıkacağım buradan.
Oyun çok kastı Selo ya.
Adam çok orada. Ondan kaçıyor.
Nereye geleyim Selo?
Ben şu an kaçıyorum, arkamda adam kovalıyor.
Adam mı kovalıyor?
İyi. Nereye indin? Bana doğru gel işte ya. Şu araya bir yere in işte.
Bilmedim ki daha. Tamam.
Şu deniz kıyısına da gidebilirim bak şuraya. İşaretlediğim yere gidebilirsen o tarafa doğru.
Buraya yetişemem.
Ya yetişebildiğin kadar git, ben seni yoldan alırım. Ama benim olduğum yere geliyorsun, gel. Ya yanıma geldin. Evet, az önceki Arizona kertenkelesi iniş yaptı.
Geliyorum geliyorum Selo geliyorum.
Aramızda tam 250-149 metre falan var işte, o civarlarda bir şey. <clears throat>
Awesome. Help!
Ha burada takılak uzak değil bura. Alana yakın. Ne diyorsun, olmaz mı?
Olur.
Şu adamı çığıttırayım da geliyorum ben, dur. Sen takıl burada, geliyorum ben.
Tamam.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Geliyor.
Heh. Geliyorum geliyorum, sana doğru geliyorum. Önümde önümde, sakin olup panik yapma. Şimdi tepelerine bineceğim.
I need attachments. Awesome.
Öteki nerede?
Awesome.
Tamam, aldım onu ben.
I need consumables.
Dürbün var mı dürbün?
Yok, bende dürbün yok.
This ends now, Megatron.
Normal dürbün var.
Prime still breathes.
Ha şunu al da kural.
Tedious.
Ha gene bana verdi. Dur tamam, bana verdi. Ya kuramadım. Geçti.
Oha bir şey düştü ama. Gel gel. Gel bunda dürbün olur gel.
Hadi yeter gayrı 3 numara. Biraz da şurada.
Sen dürbün mü istiyorsun gel.
Veya varsa olur.
Yoksa buldum gel vereyim.
Geliyorum dur.
4x var. Sende 2 varsa ondan değişecek gel.
Ver bak. 4 işe
Al.
I got supplies.
yaramaz ki ne?
Daha onu ne yapacağım ben? Ben 2x dedim.
Awesome.
Aga şu tepedeki evi al. Şu tepedeki ev var ya bak.
Marked a location.
Gidelim.
Adam geliyor. Uçarak gidiyor şu anda.
Nerede işaret at? O yani dediğin nere?
Ulan bir dünya mermi sıktım. İki tane zor değdi herif falan. Ağacın orada, ağacın orada sağa doğru geliyor. Gel gel kaykayın varsa yukarı çık.
I got supplies. Marked a location. I got supplies.
Eve gidelim. Sen o 3x aldın mı oradan?
He. Biraz önümüzde savaş çıktı. Gel savaşın orada adamlar gelir. Kaçıyor ha kaçıyor. Optimus.
Hani nerede? Nerede nerede?
Megatron geliyor. Gitme la çok gitme. Megatron var sağında. Ha bak kapandı gördün mü? Sana bir şey diyeyim mi? Gel gel bu tarafa gidelim gel. Alanın ortasına doğru gidelim.
Selo sıkıyorlar Selo lan.
Sıksınlar, sağa mı sıkıyorlar sanki?
Selo bizimki dövüşüyor Selo.
O Optimus mecbur kaldı.
Yok yok bizimkine sıkıyorlar.
Gel şuradan kaldır. Kaldırma bitti mi? Yok bitmedi, daha var gel. Ben bu Alper'i kaldırdım mıydı ya daha önce? Ulan gelsene. Burada birileri olabilir. Adam var.
Nerede?
Nerede lan, işaret yüründü.
Nerede?
Sizin o yanına geçmiş. Al bunda 6x var, al.
Adam geldi.
Lamba nerede? Kaldırmaya bak.
Ayak sesi vardı.
Help! Watch out!
Help! Excellent work.
Aldınız mı?
Aldım adamı da kaldırıyor.
Help!
Yok hile var.
Help!
Sana kaçabilirsem kaç. Lan. Arkamdan gelmiş lan. Kaç kişi bunlar lan?
Hile var hile.
O adam nasıl oldu lan, önümden arkama geçti.
Öyle çıkıyor.
Tamam hadi gel.